Ayda iki toplantıdan bırak biz 5-10 toplantı yapıyoruz herhalde. Yani en fazla iki toplantı.
En fazla iki, bütün yönetim kurulu üyeleri aynı oluyor herhalde.
Tabii bütün yönetim kurulları.
Bu o zaman bildiğimiz bir apartman site yönetimi gibi bir şey aslında.
Aynen.
Yani benzer bir şey. Yani neticede devletin verdiği bir şey değil. Yani bu işsiz birilerinin de yapacağı bir iş değil. Yani neticede hani işsiz biri gelsin de burada hani yönetimde yer alsın denecek bir sistemde olmasa gerek diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Tabii arkadaşlarımız yani çok abartılacak bir haber değildi belki görenlerin açısından.
Vermem.
Ya beni biraz şey yapmışlar. Allah korkusu yok mu diye. Yani iki maaş alıyormuşum. İşte evimde deniz deşarjda
Bizim yönetimde yok kaymakamlık.
yani kredileri ben kullanmışım. Yani kredi kullanmak da suç da değil aslında. Yani neticede olan bir şey yatırıma dönüştürüyorsunuz ama küçük düşürücüydü tabii. Yani okuyan insan değil.
Hoş bir şey değil.
İçeriğini okuduğun zaman bir şey yok. Allah korkusu yok mu diyor. Şehitlerimiz tek maaş alıyor diyor. Onlar ölüyor diyor. Yani ne diyor? Yani bu ceplerini doldurmayı düşünür bunlar demiş. Tabii bir vatandaş bunu mesaj olarak veriyor. Gazetenin biri de yayınlıyor. Yani Allah ne diyeyim yani tabii biz idareci olarak burada geçici olarak buradayız ama moral motive olarak da tabii ister istemez bozuluyorsunuz tabii böyle bir samimi zannettiğimiz insanlardan böyle bir karşılık bulunca üzüldük. Yani.
Sayın Kaymakam, sizin tabii görev süreniz herhalde 5 yıl değil mi? Daha doğrusu kaymakamların görev süresi 5 yıl sonra tamamen zaten sanayiciye devredecek yönetimde.
Tabii. Tabii. Yani şey olarak tabii
%75 oranında
tamamlandığı zaman OSB'de doluluk oranı ondan sonra sanayici. Çerkezköy'de şu anda tamamen yönetim kendi bünyelerinde yönetiyorlar.
veri OSB.
Ama burada şimdi bir yatırım söz konusu, bir şeyler var, devletle ilişkiler var, belediye.